Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün bir sosyal deney yapacağız. Vatandaşlarımıza Ares'le birlikte Suriyelileri evinize misafir eder misiniz diye soracağız. Tamam diyen vatandaşlarımıza ise Ares gelecek, abi ben sizde kalacağım diye. Bakalım vatandaşlarımızın tepkisi ne olacak? Videolarımızı izledikten sonra mutlaka kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor. Suriye'de bir savaş var. Mazlum bir dünya insan var biliyorsunuz.
Evet.
Orada ihtiyacı olan insanlar var. Mesela böyle evsiz, ihtiyacı olan birisini evinize alır mıydınız?
Alırım tabii.
Alır mısınız?
Evet.
Abi bir tane var burada evsiz bir arkadaşımız. Biz burada bulduk. Bunu bu- evinize alır mısınız?
Ya şu anda benim evim burada yok.
E neredeyse eviniz?
Ya, ya şu anda yapılıyor yani evimiz. Ben müsait bir evimiz yok.
Nerede kalıyorsunuz?
Yapıda yapılıyor.
Suriye yapılıyor. Kentsel dönüşümdeyiz.
Köydeyiz, Karapınar köyü.
Ol, olsun gelir.
Tamam, gelirse gelsin.
Tamam.
Hayır abi. I'm Suriye.
Tamam.
Üç tane kardeşi var bir de. Ee, işte bir aileler.
İki annem var.
İki annesi var. Eğer uygun olursanız bugün de eşyalar var. Biz de yayına gidelim. Size yayın yapalım.
Ya şu anda yapamayız.
Alamaz
Yani zaten şu anda alamayız.
Ya evim olsaydı ederdim.
Yok mu eviniz?
Ben de başkasının üzerinde kalıyorum.
Ha, siz başka yerde kalıyorsunuz.
Evet.
Hanım ederse ederim ben de.
Efendim?
Hanım ederse ben de ederim diyorum evde.
Siz eder miydiniz?
Ben ederim.
Tamam abi, bir tane Suriyeli arkadaşımız var. Evsiz, biz bulduk, savaştan gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz kendi size de biz.
Ben, ben edemem yani. Eşim etmezse ben edemem.
Bir arasanız eşinizi.
Olmaz.
Gerekirse evet.
Abi bir tane evsiz arkadaşımız var Suriye'den gelen. Biz de bulduk. Bunu misafir eder misiniz?
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam. Ee, evde kimse olmadığı için.
Şimdi Suriyeli arkadaşımızın da şeyi var.
Abi nargile yapıyorum biz. Ee, İki tane annem var dışarıda.
Onu başkasına bir başvurun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Açardım. Niye açmam?
Abi bir tane Suriyeli var, biz bulduk, evsiz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Yalnız ben Antalya'da oturamıyorum. Diyarbakır'da oturuyorum.
Abi biz Diyarbakır'da biliyorum, Bağlar biliyorum, ofis biliyorum.
Olsun gelir. Gelir abi.
Nasıl gelebilirsin diye.
Biz biliyorum abi.
Evi yok zaten.
Öz Diyarbakır geliyorum abi.
Olur, olur.
Gelir.
Ben yalnız buralardayım bugün yarın misafirliğe gelmişim.
Tamam, ne zaman olursa gelsin.
Abi abi biz geliyorum oradan nargilecilik yapıyorum abi ben.
Tamam. Yardımcı oluruz elimizden gelen.
İki tane annem var, bir tanesi rahmetli abi, bir tane var abi.
Kardeş falan.
Üç tane abi.
E nasıl seni görebilirim yeğenim?
Biz bilmiyorum abi.
İşte buraya gelmişim bir iş amacıyla, yani bir düğün falan var.
Evet.
Kısmet olursa yardım, elimizden gelen yardımcı oluruz.
Abi çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir sosyal deney yapıyorduk.
Ben de te-
Türk vatandaşlarının Suriye'yle bakış açısı diye. Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten vallahi Diyarbakırlar adamdır. Kur'an'a Diyarbakırlıyım diye demiyorum.
ben de ben de teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Hadi iyi günler. Kolay.
E, olur mu az mı? Kim olursa olsa misafir eder.
Eder miydiniz?
Ederiz tabii.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Evet.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Böyle ailesi de var.
Evet.
Ee,
İki tane annem vardı, bir tanesi rahmet etti abi.
Ee, sen nerelisin?
Ee, dört tane Şam.
Ne, min وين انت؟ من وين؟
Ee?
من وين انت؟
Kurmanç, Kurmanç.
Ee, sen e, nereden gelmişsin?
Ee, Suriye.
E, Suriye. Min وين?
Şam'dan.
Ha. Şam'dan geldin.
Ailesi de var. Üç kardeşi var. Bir annesi babası var. Bunları misafir eder misin evinde?
E, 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 yerimiz olsaydı ederdim. Ama yer, yer inan ol yok.
Yok mu yer, yok. Bir kamyonda eşyaları varmış.
Abi biz biz nar nargilecilik yaparım, para kazanırım.
E,
Kulu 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 nargile yaparım abi, para kazanırım.
e, canım canım
Nargile de yaparım sana diyor.
Kulu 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 kulu.
kardeşim. He, nargile ama inan ol yerim yok. Olsaydı kendi, vallahi başım sokacak yerim var, başka yok.
Yok.
Olsaydı niye misafir edem? Ta iş buluncaya kadar ederdik. Ağırlardık.
Çalışmam diyor zaten. Nargile yaparım ben size.
Çalışırım abi, nargile yaparım.
Ee,
Nargile kulu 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 kulu.
Evde nargile içerim diyor.
e, nasıl nargile içecek? <laughs> Çalış, çalışmadan nasıl olur?
Ya ya çalışırım abi, kafede çalışırım.
<laughs>
Kulu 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 nargile yaparım abi.
e, nargile kahvede
Kulu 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 yaparım.
He.
yaparmış.
Şimdi kardeşim ben Gaziantep'te yaşıyorum. Zaten şimdi Suriyelilerin üçte biri Gaziantep'te yaşıyor.
Sağ olasın.
Üçte biri Gaziantep'te yaşıyor yani.
Evet.
Biz de çok güzel biz misafirperverlik yapıyoruz Suriyeli kardeşlerimize. Ama işlerinde kötüleri de var. Onların yüzünden
İyi olan birine evinizi açar mıydınız?
açarız canım.
Abi bir tane var burada. Evsiz kalmış.
Ama ben buralı değilim.
Olsun gelir Antep'e.
Ben ben Antep'e şu anda ben dışarıda ben görevdeyim.
Selamünaleyküm abi.
Ben devlet devlet memuruyum ben.
Antep'e gelirim abi.
Şu
Oradan
Gelirim yaşarım diyor.
anda ben he.
hali fabrikasına nargile yaparım abi. Kulu kulu kulu.
Tamam da ben şu anda dışarıda görevdeyim ben.
Tamam o zaman abi.
Açardım.
Bir tane var abi burada evsiz bulduk.
Selamünaleyküm abi.
Evi yok.
Ama benim şu anda Korkuteli'deyim. Ha.
Abi Korkuteli
Olsun gelir.
Ha?
Gelir.
kimse korkuyor abi.
Ha?
Korku, korkuyor abi.
A- anlamıyorum ki ben dediğini.
Korkar mıyız diyor Korkuteli'nde diyor.
Değil, kork o ismi Korkut.
Abi orada kafe var, nargile yaparım. Kulu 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 yaparım abi.
Nargile içerim diyor.
Aa, yok, o yok.
Yok mu? Tamam.
Ne Ben getireyim abi, sana getireyim abi, kömürleri yakarım, kulu kulu
Yaparsan içersin diyor.
Abi ben, ben, ben onu yapamam.
yaparım, ciğerimiz bayram etsin.
Ya ben ha ha benle bugün gelemez.
Tamam, nargile içmesin. Bakar mısın? Gelsin mi seninle?
Ben hastaneye gideceğim, yatacağım pazartesi gün. Ha, kaç günde çıkacağım belli olmaz.
Hı hı.
Şimdi
Tamam, hastane kapısında bekler misin?
E, yatarım abi, bize hastanede yatıyorum abi.
ha?
Ev yok, hastanede yatıyorum zaten.
Beklerim diyor seni diyor.
Benim ama hastaneye bakalım ne olacak? Ameliyat mı olacak?
Belli değil.
Belli değil. Ta, ta, şeker hastasıyım.
Aa, o zaman kritik.
Ha, şey var.
Geçmiş olsun.
Kas hastalığına çevirdi. Gözler bile görmüyor. Şimdi sen benim önüme gelmesen ben çiğnerdim.
Bir nargile yaparım, hastaneye gidiyor abi. Kulu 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 kulu.
He, açarım.
Abla bir tane var burada Suriyeli evsiz kalmış. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ama şimdi açarım da benim kızlar var. Eşim yok. O yüzden ben sade erkek alamam.
Ee, sadece olmaz.
Evet.
Aile de var galiba.
Abi bizim ailemiz var. İki tane anam var, ikisi e, birisi ölmüş.
He. Şimdi hani e, eşime demeden ben onu yapamam. Tamam mı?
Tamam abla.
He, oldu. Allah yardım etsin inşallah. Bu savaşın bitmesini diliyoruz.
Çok sağ ol.
Açardık ama yalnız e, çok gelirse bunun hangi birine karşılayacağım?
Yok, bir tane.
Ya bir tane tabii ki karşılar.
Tamam amca, bir tane var evsiz kalmış burada.
Selamünaleyküm abi.
Ben bura, bura heh.
He, burada evsiz kalmış, biz bulduk. Evinizi açar açar mısın?
Abi biz nargile yaparım, biz çalışırım, eve para getiririm. Kulu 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 yaparım abi.
Ama benim benim bir şeyim yok ki yani çalıştıracak yapacak.
Ya o
Ben
Ben çalışırım abi.
çalışırım diyor.
buralı değilim yani açıkçası.
Nerelisiniz?
Mersin'den geldim buraya.
Gider Mersin'e.
Mersin'e geliyorum abi.
Yapamam abi, ben kendi kendimi kendi doyuruyorum ancak. <laughs> Benim bir fabrikam yok, şeyim yok da çalıştıracak tamam.
Bir kişi.
Bizim abi nargile fabrikam kulu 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 yapıyorum abi.
İşte ben öyle yok yapamam, ne yapamayacağım
Olmaz.
Ciğer bayram ediyor abi.
şey ne ya?
Açmaz olur muyuz? Açarız tabii. Niye açmayalım ya?
Amca bir tane var burada Suriyeli savaştan gelmiş evsiz.
Hı.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Evinizi açar mısınız arkadaşlar?
Ama şimdi müsait olursa ev açılır. Olmazsa açılmaz.
Sizin müsait mi?
Değil.
Yok mu?
Bende üç tane kız var.
Biz nargile yaparım, biz çalışırım abi.
He, o zaman olmaz diyor.
Ee, mümkün değil.
Ederdim.
Gideriz. Bir tane var burada, biz bulduk.
Selamünaleyküm abi.
Evsiz kalmış.
Ben burada değilim yalnız. Biz burada kalmıyoruz.
Neredesin?
Biz Burdur, Burdur'da kalıyoruz.
Biz buradan geliyoruz, burada beş saat abi.
Gelir Burdur'a gelir.
Bu şekilde bu şekilde açamayız.
Açamam mısın bu şekilde?
Ben öyle müsait aile olarak şey yapabiliriz.
Burada çalışırım, nargile yaparım abi. Kulu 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 yaparım abi.
Baş
Diyor nargile diyor yaparım diyor.
Nargile yaparım herkese.
Sağ ol. Ben onunla baş edemem abi bu saatten.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Sen sağ ol.
Şu anda açmışım ben. Urfa Ceylanpınarlıyım ben.
Evet.
Şu anda evimde ben Suriyelileri besliyorum.
Besliyor musun abi?
Yıllardır da kirasını da ödüyorum.
Evet abi.
Evet.
Niye açayım ben Suriye'ye geçsem kıtır kıtır keser bana, toprak basacak mı? Bir adım atmadan kurşun edecek veya kör bıçağıyla kesecek beni. Suriyelileri beslemek zorundayım ben. Ben emekliyim. Ben e, he, Suriyeli mi besleyeceğim de.
Kendimi zor besliyorum diyorsun abi.
Ben açmam.
Neden?
Neden? Çünkü misafiri severiz, millet olarak da severiz ama öyle ki oradaki açlık veya susuzluk, savaş öyle rastgele bir şey değil.
Evet.
Ancak bir kamp şeklinde kurulur.
Evet.
Ülkemizin dışında kurulur. Orada olursa bir yardım gerekirse ben de vatandaş olarak yaparım. Ama böyle salıverip de yapmam.
Edemem.
Eder miydiniz?
Edemem.
Neden edemezsiniz?
Türkiye'nin ekonomisi buna yetmiyor.
Ben zaten kendim zor geçiniyorum diyor.
Ha, aynen. Ekonomi şu anda zor.
Hayır, kesinlikle.
Neden?
Ben Türkiye'de Türk vatandaşı varken Suriye'yi niye ne yapacağım ben?
Almam eve diyor.
Kesinlikle.
Hayır, açmam.
Neden?
Herkes yerinde sağ olsun.
Onlar orada kalsın diyor.
Aynen öyle olsun.
Şu anda güvenemiyorum çünkü o şu andaki ortamda, gerçi ben Şanlıurfa'da yaşıyorum. Onlar daha önce ilk gelişlerinde alırdık ama şu anda şu anda millete karşı birleşiyorlar. Ufacık bir tartışmada hemen Facebook hesaplarından yahut da Twitter hesaplarından organize oluyorlar ve e, milleti Türklere karşı kışkırtıyorlar.
organize oluyorlar.
Onun için hiçbir zaman açmaz.
Vallahi ben şu anda edemem. Ben de emekliyim çünkü.
Kendim zor geçiniyorum diyorsun.
<laughs> Emekliyim. Emekli adam yani kimi Suriye'den geleni neye bir şey? Ben gitsem Suriye'ye benim misafir ederler mi? He? Eder mi? Kim eder?
Bu edermiş.
He?
Ben Suriyeli abi.
Sen Suriyelisin, edersin. E ben edemem. Ben ama ben gittiğim zaman edemem ki.
Bizim sekiz tane kardeşimiz, altı tane tavuğumuz var abi.
Nargile de yapar mısın?
Nargile de yaparım abi.
Yapar, yapar. Duman da çekeriz, tamam olur.
Etmek isterdim ama benim evim küçük. Etmek isterim.
Bir kişiyi de mi edemez?
Edemem.
Yapamaz.
İmkan, imkanım, evim çok küçük.
Çok teşekkür ederim.
Yapmak isterim yani.
Çok sağ olun.
Yapmak isterim. Onlar da bizim kardeşlerimiz ama imkanım, e, ev, evimde çocuk var, gelin var, çok küçük.
Suçsuz günahsız açarım da hangisi günahlı hangisi suçlu bilemiyoruz ki.
Biz kefil olsak?
Sen kefil o, olmanı ben sen, sen, Sen görüyorsun değil mi?
Var abi, bir tane var.
Tüm olaylar, dövüş, kavga.
Yapmaz.
Ben Suriyelilerden memnun değilim.
Dövüşmez.
Ben memleketine gitsinler. Savaş
abi biz nargile yaparım kafede can gulu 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 gulu.
Gitsinler güle güle. Tamam.
Türkiye'de mi?
Evet.
Açmam.
Açmaz mısınız?
Açmam.
Vallahi herkes herkes kendinden mesul. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Siz açar mıydınız?
Açar şey.
Vallahi ben suçsuz günahsız aile gelmiş buraya, öyle mi?
Ya da tek bir kişi.
Hep biz mi bakacağız arkadaş? Bir de başka devletler baksın ya.
Kısa süreliğine.
Ee, kısa süreliğine <laughs> misafir olmaz ki, onlar geleli kaç gün oldu. O kadar kısa süreli olmaz ki.
Siz açmaz mıydınız?
Açmazdım ben.